MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Akşam önce Osimhen'le Sané'nin imza töreni, ardından Lazio maçı. Rams Park'ta olacağım. Yerinde takip edeceğim ama onun öncesinde sizlere Osimhen'le ilgili, sözleşmesiyle ilgili detayları anlatmak istiyorum. Sanchez'in yeni sözleşme beklentisi, ardından kaleci transferi ki Yunanistan'dan Olympiakos'un genç kalecisi Tzolakis yazılıp çiziliyor ki 22 yaşında artı 2 kuralına uygun. Tzolakis'te Galatasaray dışında ilgilenen takımlar da var. Onları öğrendim. Barış Alper'in durumu, 3. forma, kısa bir video olsun ama başlangıç Osimhen'le olsun. Osimhen dün akşam Galatasaray Adası'nda Galatasaray transferini kutladı. Bugün sabah erkenden Kemerburgaz'a geldi. Bireysel antrenmanını yaptı. Çünkü akşam Lazio maçı kadroda olmayacak ama benim bildiğim Osimhen ne yapar eder? Gaziantep maçında kadroda olmak için ekstra çalışmalarına devam eder. Evet, bireysel bir program uyguladı ama tabii Okan Hoca da hem kaleci olsun hem forvet olsun şu aşamada sezona Günay ve Barış Alper'le başlamayı göze alıyor. Çok da ahlık vahlık bir durum yok. Günay pekala kaleyi, Gaziantep deplasmanı, Karagümrük maçı, Kayseri deplasmanı Ağustos ayındaki bu periyotta idare edebilir. BarisAlper de joker oyuncu ve Osimhen eninde sonunda dönecek. Orada sizin oyuncuyu çok acele ettirmemeniz gerek. Hazır olmadan sahaya sürmeniz bazen uzun vadeli sıkıntılara yol açıyor ama Osimhen yani en geç Ağustos ayının ortası, İcardi Eylül ayının ortası. Zaten Osimhen'le Icardi'nin olduğu denklemde de Morata olmayacak ve Galatasaray'ın artık yeni haftada Morata'nın Como'ya gitmesine artık 4-5 milyon euro bandında bir tazminatla izin vermesini bekliyorum. Morata iyi bir transferdi ama tekrar söylüyorum, futbol değişti Türkiye'de. Şampiyon takımlar ki son dönemlerde hep Galatasaray oluyor ve puan ortalaması 2,5'un üzerine çıktığı denklemde sizin forvetiniz 20'ye değil 25-30 gol tabela yapacak. Morata bu profile uygun değil. O yüzden de evet, geçici bir çözümdü. İspanya milli takımın oyuncusundan bahsediyoruz. Bir Dünya Kupası motivasyonu olacaktı ama şu aşamada Osimhen ve İcardi devam ediyorken Morata'da da ısrar etmemeniz gerek. İşin mantığına uygun diyorum. Osimhen'e tekrar dönecek olursak sözleşmesinde serbest kalma maddesi yok. Bence bu önemli bir detay. Sonuçta sizin Napoli ile transfer süreciniz o 75 milyon euroluk serbest kalma maddesi biraz Galatasaray'ın iştahlandırmıştı diyelim. Şimdi tam tersi 8 tane Şampiyonlar Ligi maçına çıkacak. Zaten fizyolojik olarak, kalite olarak bu ligin çok üzerinde performans devam edecek ve o teklifler gelecek Osimhen'e. Bu anlamda iplerin Galatasaray'ın elinde olması önemli. 15 artı 6 milyon euroluk bir yıllık 21 milyonluk maliyet vardı. Bugünkü imza töreninde o 6 milyon euroluk katkıda bulunan sponsorların da açıklanmasını, alkışlatılmasını bekliyorum. Yani maliyetten de bağımsız. Burada işin püf noktası sizin Osimhen gibi bir oyuncu 26 yaşında kalıcı bir kontratla Galatasaray'ı ikna etmeniz. Bence transferin Başarısını bu durum özetliyor. İşte yine detay vereceksek Galatasaray tarafı neleri güzel yapıyor? Osimhen'in çevresini de mutlu ediyor. Yani prosedürler, işte çalışma izni olsun, oturma izni olsun, hemen kulüp bunlarla ilgilendi. Osimhen'i mağdur etmedi ve nitekim şimdi de geçen sezonu Maçka'da, rezidansta kiralık geçirmişti. Bu sefer daha kalıcı lüks bir ev, Kemer Country taraflarında Icardi'ye komşu olacak ki İcardi de benzer şekilde Bebek'te yaşayıp sonrasında uzun süreli kalıcı kontratı imzaladığında Kemerburgaz tarafına geçmişti. Tesise yakın olacak. O aile düzeni de önemli ki Osimhen bu anlamda zaten kendisine iyi baktığını geçen sene çok net gözlemledim. Okan Hoca Icardi'ye tanıdığı bütün özgürlükleri Osimhen'e tanıdı ama Osimhen hiç kaytarmadı. Bu net bir bilgidir ve bu sezonda bir an önce takıma dönmesini bekliyorum Osimhen'in bugün de antrenman yaptığının altını çizeyim. Takımla ilgili detaylar: Sanchez iç transferde birçok yerli oyuncuyla yeni sözleşme imzalandı. BarisAlper, Abdülkerim, Kaan, Metehan, Yunus'u da ekleyebiliriz. Günay'ı da burada Yunus ve Barış'ın ücretleri Sallai'ye baz alındı. 2,5 milyon euro seviyesine getirildi. Doğru bir hamle. Sanchez de 3,2 milyon euroya oynuyor. Osimhen transferinden bağımsız konuşuyorum. Yani ben Osimhen'in aldığı ücretin takım içinde rahatsızlık yaratacağını hiç düşünmüyorum ama şimdi Skriniar'ın Fenerbahçe'ye imzaladığı kontrat ortada. Sanchez'in performansı ortada. Nasıl ki zamanında Torreira iyi parayı oynarken çok iyi oynadığı için hak ettiği zammı aldı. Aynısını Sanchez'i de bekliyorum. Zaten sözleşmesinde hali hazırda bir artı bir yıl opsiyon var. Sanchez'e de iyileştirme bekliyorum bu süreçte. Gelelim kaleci transferine. Galatasaray forvet için kullandı bütçedeki sınırsız hakkını, hem bonservis hem ücret. Ama kalecide rakamlar hem bonservis seviyesinde hem yıllık ücrette aşağı çekilmeye çalışılıyor. Bu yüzden AlissonBecker'in 15 milyon euroluk beklentisine evet denilmedi. Yoksa AlissonBecker rüya bir kaleci, listenin bir numarasındaydı. Keza Ederson için de Manchester City'nin talep ettiği 20 milyon euroluk bonservis şu aşamada Galatasaray karşılamak istemiyor. Alternatifleri değerlendiriyor. Yann Sommer bunlardan biri Inter'de ama tabii sözleşmesini yani 2 yıllık yapabilirsiniz. Sonuçta kariyerinin sonuna gelmiş bir kaleciden bahsediyoruz. Yunanistan'dan Olympiakos'un kalecisi Tzolakis yazılıp çiziliyor ki artı 2 kuralına uyuyor 22 yaşındaki kaleci. Olympiakos tarafıyla konuştuğumda bu yaz 35 milyon euroluk bir oyuncu satışı yaptı Olympiakos Brighton'a ve Tzolakis için de minimum 20 milyon euro değer biçiliyor. Artı oyuncuyla da Galatasaray'ın dışında Almanya'dan Leverkusen net şekilde ilgileniyor.
Bakalım yani burada da süreç Galatasaray adına devam edecek. Galatasaray sonuçta iyi bir kaleci transfer etmeli. İyi bir yedek kalecisi var Günay. Pekala sezona başlayabilir ama bir gerçek var. Okan Hoca'nın kadro planlaması şu an için yabancı kaleci, yabancı stoper. Bu yüzden de yabancı kontenjanını boşaltması gerek Galatasaray'ın. İşte Cuesta, Rusya, Spartak Moskova bekliyoruz. Yine Frankowski, Fransa, Rennes, Morata, İtalya, Como. Yine buna Nelson eklenecek. İtalya'da menajeri takım arıyor. Köhne menajeri Almanya'da takım arıyor. Keza Zaniolo, Barış Yunus, Sane, Sallai rotasyonunda. Yani kulübedeki Zaniolo çok pozitif hava vermez takıma. Yoksa evet iyi oyuncu Zaniolo. Hani aksini iddia edemeyiz ama mental problemler diyebiliriz. Biraz da yabancı kontenjanı ve artı 2'yi nasıl değerlendireceği önemli Galatasaray'ın. Yani Yusuf Demir'le ben Jelert'te çok beklemiyorum ama işte burada 31 Ağustos kritik tarih. Orada birçok Avrupa'nın Majör Ligi'nin transfer tahtası kapanacak ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi listesi için bir 24 saatlik zamanı olacak. Ben geçen sezonki gibi Sallai'vari hamleler beklemiyorum. Yani sadece ligde olur Avrupa, Galatasaray'ın bu sezon ana hedefi lig şampiyonluğu kadar Avrupa'da başarılı olmak. O yüzden de ne yapar eder? Transfer edeceği oyuncuları Şampiyonlar Ligi listesine yetiştirmek ister Galatasaray. 2 Eylül'de artık kaleci transferinden sonra bir stoper ve sağ bek diyebiliriz ki Singo profili uygun ama yüksek maliyeti var. 30 milyon euro seviyesinde. Galatasaray artı 2 için bence Eylül'ün birinde ikisinde fırsat transferi kovalayacak diyelim. Kapanışı da formayla yapayım. Üçüncü forma tanıtıldı. Düz kırmızı diyeceğim formayı ama işte biraz renkler karışıyor. Hem Puma'nın hem GS Store'un sitesinde. Benim ilk çocukluk formam düz kırmızı formaydı. Hatta 10 numarayı o dönemde Suat Kaya giyiyordu. Yani sizlerden ricam, üşenmezseniz bir Kubilay Türk Yılmaz kırmızı forma yazın. Hangi kırmızı forma daha güzel siz karar verin. Yoksa ben bu sezonki parçalıyı da çok beğendim. Beyaz formayı da çok beğendim ama üçüncü alternatif forma İcardi tanıtmasına rağmen çok hoşuma gitmedi diyeyim ve izninizi istiyorum. Rams Park'a artık hareket zamanı. Önce imza töreni, sonra Lazio maçı. Yarın da Lazio maçının fotoğrafını çekerim. Galatasaray sezona ne kadar hazır kendi çapımda değerlendiririm diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.